Matematik Hamleleri 1 kitabı, test 77, birinci soru. Pay ve paydada ondalık sayılar var. Yapmamız gereken şu. Pay ve paydada virgülden sonraki rakam sayılarını eşitlemek. Bakın 1, 2, 3, 4 tane rakam var. 1, 2, 3 tane. Yukarıdaki bir tane eksik. O halde bir tane 0 yazarak bunu tamamlıyoruz. Eşit diyelim. Şu artık virgüller gitti bu işlemi yapınca. Şunları ve şunları atınca 170 bölü 51 artı. Diğerinde de aynı işlem. Virgülden sonra 1, 2 tane rakam var. Bir tane rakam var. 2'ye tamamlamak için şuraya bir tane 0 atıyoruz. Ve şu virgüllerden kurtulduk artık. 40 bölü 15. Eşit diyelim şimdi. 17'ye bölsek burada 10 kalır. 17'ye bölsek 3 kalır. 10 bölü 3 artı 5'e bölsek 8, 5'e bölsek 3, 8 bölü 3, 18 bölü 3, o da 6. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Özdeş karelerle oluşturulmuş. Yani şunun bir kenarına x desek bütün kenarlar x olacak. Motifin çevresi 0,032. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kenar var. 8x yani çevre 0,032'ye eşit. Bu şeklin alanı kaç santimetre karedir? Önce x'i bulalım. 0,032 bölü 8 olsun. 8'e böldüğümüz zaman şurası 1 olur. Şunu 32'yi 8'e böldüğümüz zaman 0,004 olur. 0,004. Evet. Bu nedir? X'in değeri 0,004. Tamam. Şimdi alanını soruyor. Yazalım. Alan eşit. Bir defa çevre şu, kenar şu 0,004'ün ne olacak? Karesi. Yalnız bu bir tanesinin alanı, bir de bu var. O halde bunu 2 ile çarpacağız. Alan eşit diyelim 2 çarpı. Şimdi şu ondalık sayıyı kendisiyle çarpmasına bakalım. 0,004 çarpı 0,004. Evet. Eşit 2 çarpı diyelim. Şöyle yapıyoruz. Şu iki ondalık sayıyı çarparken 4 ile 4'ü çarpıyoruz. 16. Bunu yazdık. 0 virgül diyoruz. Şimdi bakın şurada ne yapıyoruz? Pratik kural şu. Virgülden sonra 1, 2, 3 tane rakam var. Virgülden sonra 1, 2, 3 tane rakam var. 3, 3 daha 6. Yani virgülden sonra 6 tane rakam olması gerekiyor. Virgülden sonra 2 tane rakam var. 6 olması için 4 tane 0. 1, 2, 3, 4 tane 0 ekliyoruz. Bu kadar. 2 ondalık sayı çarparken 4 ile 4'ü çarptık 16. Virgülden sonra 3, virgülden sonra 3. 3 ile 3'ün toplamı 6. Virgülden sonra 6 rakam olması gerekiyor. 16 vardı zaten. 4 tane de 0 ekledik. Tamam. Şimdi eşit diyelim. 2 ile burayı çarptığımız zaman 2 ile çarpacağız. 0, 1, 2, 3, 4 tane sıfırımız var. 2 ile 16'yı çarpınca 32. Evet, bu bizim alanımız. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane ve 32. 1, 2, 3, 4 tane. Yani cevabımız B seçeneği. <clears throat> Peki sırada üçüncü sorumuz var. Şimdi ondalık sayıların karesi, ikisinin de karesi olduğu için şu kareyi dışarıya yazabiliyorum. İçeride 0,51 ile 0,051 artı küp var. Zaten parantez dışındaymış. Bunu boşuna yazmış olduk. 0,06. Peki. Şimdi 1, 2, 3 tane rakam var virgülden sonra. 1, 2 tane. Şuraya 0 yazınca artık virgüllerden kurtulduk. İçerisi 510 bölü 51 oldu. 510 bölü 51'in karesi artı virgülden sonra 2 rakam. Virgülden sonra 2 rakam. Tamam, şu virgüllerin sıfırların bir önemi yok. 12 bölü 6'nın küpüymüş. Eşit diyelim. 51 ile 510'u sadeleştirdiğinizde içeride 10 kalır. 10'un karesi 100. Artı 12'yi 6'ya bölünce 3. Pardon, 12'yi 6'ya bölünce 2. 2'nin küpü 8. %8'i toplayınca 108. Yani cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda A ve B verilmiş. Diyor ki 1 bölü A. A'nın yerine 0,001 artı 3 bölü B. B'nin yerine 0,04 eşit diyelim. Aynı işlem. Pay ve paydada virgülden sonraki rakam sayısı eşit olduğunda virgüllerden kurtuluyoruz. 1, 2, 3 tane rakam var. O halde 1, 2, 3 tane 0. 2 tane rakam var. 2 tane 0. Artık şu virgüllerden kurtulduk. Şurası 1000 yaptı. Şunları attık. 300 bölü 4. Şurası 1000 pardon. 1000 bölü 1 1000. Evet. 300'ü 4'e bölünce 75. 1000 ile 75'i toplayınca 1075. Yani cevabımız C.
Şekilde eş birim karelere ayrılmış karenin bazı parçaları boyanmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 5, 25 tane eş kare var. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 8 tane boyalı. Tamam. Buna göre bu boyalı parçaların oranını temsil eden ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapalım. 25 taneden 8 tanesi boyalı. 8 bölü 25. 4 ile çarpalım. 32 bölü 100. 32 bölü 100'de bakın paydada 2 tane 0 var. O halde virgül 2 solda olmalı. Paydada 2 tane 0 var. Virgül 1, 2 solda olmalı. 0, 32. Yani cevabımız D seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda verilen eş bölmelere ayrılmış parçalardan hangisinin boyalı kısmının tüm parçaya oranı 0,125'tir diyor. Tek tek bakacağız. A seçeneğine bakalım şimdi. Ya da 0,125'i tek tek bakmaktansa böyle yapmak daha mı doğru acaba? 0,125, 125 bölü 1000 diye yazılır. 125'e bölsek 1, 125'e bölsek 8. 8'de 1. Belki de 2'de 16'dır falan. Bakalım 8'de 1 var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçadan bir tanesi boyalı. A seçeneği. Diğerleri değil. Ya da mesela bunu 2 ile genişletirdik. 2 bölü 16. Başka bir şekil olurdu. 16 eş kare, ikisi boyalı. Ama öyle bir şekil yok. Direkt A seçeneği doğru cevabımız. Peki sırada 7. sorumuz var. 7. sorumuza bakalım. Şimdi A noktasında bulunan örümcek dakikada 0,13. Tamam. B noktasında bulunan örümcek dakikada 0,08 metre yol gidebilmektedir. Örümcekler gösterilen yönlerde aynı anda harekete başladıktan 10 dakika sonra aralarında 3,9 metre mesafe bulunmaktadır. Yani diyelim ki biri şuraya geldi, biri de buraya geldi. Şu aralarındaki mesafe 3,9'muş. Tamam. Peki bu ne diyor? 10 dakikada. Şunun aldığı yol 10 ile çarparsak 1,3. Bunun aldığı yol 10 ile çarpınca 0,8. Diyor ki AB kaç metredir? İşte şurası ve şurası 1, 2, 3 parça, bunları toplayacağız. 1,3 artı 3,9 artı 0,8.
Şimdi 1.3 ile 0.8'i toplayınca 2.1, 3.9'u toplayınca 5.9, 0.1 daha 6. Yani cevabımız C seçeneği. 8. soruya bakalım. X verilmiş, Y verilmiş, X bölü Y artı Y bölü X. Tamam. Şimdi X bölü Y 0,03 bölü Y 0,003 artı Y bölü X, yani 0,03 bölü X 0,03. Bu işlemin sonucu soruluyor. Yine aynı şekilde yapalım. Bakın iki kesirde de virgüllerden kurtulalım. Pay ve payda da virgülden sonraki rakam sayısı eşit olana kadar eksik olana 0 ekliyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane, 1, 2 tane. Bir tane 0 ekleyince tamam. Şu artık virgüller ve öncesi kalmadı. 30 bölü 3. Aynı şey 1, 2, 3 tane, 1, 2 tane. Bir tane eksik. Bir 0 ekleyince tamam. Artık sayıdan önceki virgüllü kısımların bir önemi yok. 3 bölü 30 eşit diyelim. 30 bölü 3, 10 artı 3 ile sadeleşirsek 1 bölü 10. Bu da 10 artı, şöyle seçenekler kesirli mi ondalık sayı mı? Ondalık sayı. O halde bu 1 bölü 10 0,1'dir. Toplayınca 10,1 olur. Cevabımız D seçeneği. 9. sorumuza bakalım. İki kare farkı var. Şu iki kare farkında kareleri alınan sayıları bir topluyoruz. 1,9 ile 1,1'i. Bir de çıkarıyoruz. 1,9 eksi 1,1. Paydamız da 0,024. Eşit diyelim. Şimdi yukarıda 1,9 ile 1,1'i toplayınca 3 çarpı 1,9'dan 1,1 çıkınca 0,8. Evet. Aşağıda da 0,024 eşit diyelim. Şimdi şu 0,8'i yazalım. Şu 0,024. Şu 24'te 3 sadeleşirse 0,008 olur. 0,008. Şimdi bu işlemi de tamamlayalım. Virgülden sonra 3, virgülden sonra 1. Bakın 1, 2, 3 rakam, 1 rakam. 2 tane 0 ekleyince virgülden sonraki rakam sayıları eşit. Dolayısıyla virgüllerin bir önemi kalmıyor artık. Yukarısı 800, aşağısı 8. 800'ü 8'e bölünce 100. Yani E seçeneği. 10. soru var sırada.
Diyor ki eğer A 1'den 9'a kadar bir rakam ise 0 virgül A devrediyor. A bölü 9 şeklinde yazabilirsiniz. Tamam. Şimdi 0,1 1 devrediyor. Bunu 1 bölü 9, yanındakini 2 bölü 9, yanındakini 3 bölü 9 diye yazdık. Aşağıyı da 4 bölü 9 artı 5 bölü 9 artı 6 bölü 9 diye yazdık. Eşit. Şunların paydaları eşit. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. 6 bölü 9. Şurayı hesaplayalım. Paydaları aynı. 4, 6 daha 10, 5 daha 15. 15 bölü 9. Ters çevirip çarpalım. 9 bölü 15. 9'lar gitti. 2'ye bölün, 3'e bölelim 2. 3'e bölelim 2. 3'e bölelim 5. 2 bölü 5 yani cevabımız B seçeneği. 11. sorumuza bakalım. 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 9'a kadar. Şöyle yapalım isterseniz. Şunları elbette ki böyle toplayabiliriz ama anlatırken daha kolay anlatma adına alt alta yazalım. Daha alışılagelmiş düzen. Evet, bu şekilde 0,9. Şimdi bakın bunları toplayacağız. Şuraya bakalım. 1, 2, 3 böyle 9'a kadar. Yani 1 artı 2 artı 9. 1'den 9'a kadar sayıların toplamı nedir? 9 çarpı 10 bölü 2. 2 ile 15, 9 kere 5, 45. Yani şurayı topladığımızda 45. 45'in 5'ini yazıyoruz. Elde var 4. 4'ü buraya verince 0, 0, hepsi 0. 4'ü direkt yazdık. Bakıyoruz. 1 sola kaydırıyoruz virgülü. 4,5 diye cevabımız D seçeneği. 12. ve son sorumuza geldik. Şöyle yapalım. 0,1'i yazdık. Artı 1 bölü dedik. Şu 0,1. Şu 1 bölü 10'dur. 1 bölü 10'u ters çevirirsek 10 olur. 0,1'i yazdık. Şuranın toplamı nedir? 10,1. Peki 10,1 nedir? 101 bölü 10. Yani paydada 101 bölü 10 var. Ters çevirince 10 bölü 101 yapar. Şu da 1 bölü 10'dur. Yani 1 bölü 10 ile 10 bölü 101'i toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Payda eşitleyeceğiz. Bunu 101 ile bunu 10 ile çarpacağız. Ortak paydamız 101 ile 10'un çarpımı yani 1010. Şuradan 101 gelecek. Buradan da 100 gelecek. Paydamız 1010. Bunu yazalım. 101 ile 101'in toplamı. 101 ile 101 ile 100'ün toplamı 201. 201 bölü 1010. Var mı seçeneklerde? Var.
Bitirdik böylece 12. soruyu da. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. 13. sorumuza bakalım. 0,3 bu 3 bölü 10'dur. 3 bölü 10'un karesi yani 9 bölü 100 artı 0,2 2 bölü 10'dur. 2 bölü 10'un karesi yani 4 bölü 100 eksi 0,1 1 bölü 10'dur. 1 bölü 10'un karesi 1 bölü 100. Eşit dedik. Bütün paydalar 100. 9, 4 daha 13, 1 çıkarınca 12. 12'yi 4'e bölünce 3, 100'ü 4'e bölünce 25. Cevabımız 3 bölü 25 yani C seçeneği. 14. sorumuza bakalım. Şekilde verilen bir termos tam dolu iken 3 boş bardağı doldurabilmekteymiş. Yani termos 3 tane bardağa eşit. Bir bardak ise tam dolu iken 2 boş fincanı doldurmaktaymış. Bardak ise 2 fincana eşit. Yani burada bardağın yerine 2 fincan yazarsak, bakın bardak yerine 2 fincan yazıyoruz. 3 çarpı 2F yani 6F. Termos aslında 6 fincan alabiliyormuş. Bir bardak ve 3 fincan tam dolu iken 2 litre. Bir bardak ve 3 fincan. Bir bardak ve 3 fincan 2 litre imiş. Evet. Bir termos tam dolu iken kaç litre sıvı alır? Termosu soruyor. Peki. Şurada B'nin yerine 2F yazabiliyoruz. 2F artı 3F eşit 2. 2, 3, 5F eşit 2. Yukarı alalım biraz. F'nin değeri buradan 5'e bölünce 2 bölü 5. Şurada F yerine 2 bölü 5 yazacağız. 6 çarpı 2 bölü 5. Yani termosun değeri 6 ile 2'yi çarp 12 bölü 5 litre. 12 bölü 5 seçeneklerde yok. 12'yi 5'e böleceğiz. 5'e bölmenin kolay yolu 2 katını alın. 24. 1 virgül kaydırın. 2,4 litre yani C seçeneği doğru cevabımız. 15. sorumuza bakalım. 0,1 karesini alınca 0,1 1 bölü 10'dur. Karesini alınca 1 bölü 100. Artı 0,1 yani 1 bölü 10 bölü 0,2 yani 2 bölü 10 eksi 0,2 yani 2 bölü 10'un karesi 4 bölü 100. Burada paydalarda 10, 100 var, 10 var, 10 var, 100 var. Hem payı 100 ile Hem paydayı 100 ile çarpalım. Şu yüzler gider, 1 kalır. 100 ile çarpınca 10. 100 ile 10 sadeleşir 10. 2 ile çarp 20. Şu yüzler gider 4. Yukarısı 11. 20 eksi 4. Şurası 20. 16. 11 bölü 16. Cevabımız E seçeneği. 16. sorumuza bakalım. Şimdi şu pay kısmında verilen 0,006 artı 0,06 artı 0,6. Şunu virgülleri aynı hizada olacak şekilde alt alta yazalım. Önce birinciyi yazıyorum. 0,006, sonra bu 0,06, sonra da 0,6. Şimdi toplayalım. Bakın 6, 6, 6, 0 ve aynı hizadaki virgüller 0,666. Aynısını paydadaki sayılar için yaparsanız 0,222. Şimdi bu kesrin pay ve paydasına bakalım. Virgülden sonra 3 tane rakam var. Virgülden sonra 3 tane rakam var. Virgülden sonraki rakam sayıları eşitse virgülün ve öncesinin sıfırların bir önemi yok. 666 bölü 222 yani 3 D seçeneği. 17. sorumuza bakalım. Bir devirli ondalık sayı var. Sıfırı, virgülü, deviri görmeden 72'yi yazıyoruz. Bölü virgülden sonra devreden rakam sayısı kadar 9. 2 tane rakam devrediyor. 2 tane 9. Virgülden sonra devretmeyen rakam sayısı kadar 0 ki devretmeyen rakam yok. Bölü sayının tamamını yazıyoruz. Şu virgülü, önceki sıfırı, şu deviri görmüyoruz. 3 bölü diyoruz. Virgülden sonraki kısımda devreden rakam sayısı kadar 9. Virgülden sonra devretmeyen rakam bir tanedir. O kadar da 0. Bölü dedik. Aynı şey burada yapacağız. Sayının tamamını yazıyoruz. Şu sıfırı, virgülü ve deviri görmeden 24. Virgülden sonra iki tane rakam devrediyor. 2 tane 9. Virgülden sonra devretmeyen rakam sayısı kadar da 0. Devretmeyen rakam yok. Eşit diyelim. Önce şu ifadeyi yapalım. 72 bölü 99 Çarpı 3 bölü 90'ı ters çevirip 90 bölü 3 diye yazalım. Bölü burası çarpı 24 bölü 99'u ters çevirip 99 bölü 24 yazalım. Çarpmanın kuralından. Şimdi 99'lar gider. 3 ile 24 72'dir. 72 ile gider. Sadece 90 kalır. Cevabımız D seçeneği. 18. ve son sorumuza bakalım. Diyor ki 0, A devrediyor ise bu A bölü 9. Tamam. 0,3 devrediyor. O halde bu 3 bölü 9 artı 8 bölü 3 bölü 0,1 devrediyor. Yani 1 bölü 9 artı 80 bölü 9. Şu parantez üzerinde eksi 2. 9, 3, 9, 9. Hem payı hem paydayı 9 ile çarpalım. Üzeri eksi 2'miz dursun. Şu 9'lar gider 3. 9 ile 3 sadeleştir 3. 8 ile çarp 24. 9'lar gider 1. 9'lar gider 80. Eşit diyelim. Yine üzeri eksi 2 olsun. Şurası 27. 80 ile 1'in toplamı 81. Yine eksi 2 yazalım. 27'yi 27'ye bölün 1. 80'i 27'ye bölün. 81'i 27'ye bölün 3. 1 bölü 3. Şimdi şu kesri ters çevirelim. 3. Üzerindeki eksi artı olur. Ve sonuç 3'ün karesi yani 9. Cevabımız B seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.